Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada torun görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Rüyada torun görmek genel manada hayırlı ve güzel bir rüyadır. Rüya sahibinin sıkıntı ve dertlerinden kurtulacağına, hastalıklarının iyileşeceğine, hayatına bolluk ve bereket geleceğine, sevdikleriyle beraber mutlu ve huzurlu bir hayat yaşayacağı anlamına gelir. Aynı zamanda tabi rüyada görülen torunun cinsiyeti de rüyanın tabirini etkilemektedir. Mesela e, rüyada görülen kız torun rüya sahibine gelecek hayırlı ve güzel bir habere ve bu haberle beraber gelecek olan bolluk ve berekete işaret eder. Erkek torun görmek ise rüya sahibinin yalnızlığının son bulacağına ve sevdikleriyle bir araya gelip onlarla hasret gidereceğine delalet eder. Rüyanızda kendinizin veya akrabalarınızdan birinin torununu görüp sevdiğinizi filan görmeniz, aile içinde sevildiğinize ve onlara karşı gösterdiğiniz düşkünlük ve sevgiye karşı onlardan da bir karşılık gördüğünüz anlamına gelmektedir. Değerli kardeşlerim, bir başka rivayet, bir başka yorum, e, rüyada torun görmek mülk ve müjde anlamlarına gelir. Rüyada torunumu kaybettiğimi görüyorum hocam diyor. Rüya sahibinin bu yorum, e, bu rüya, rüya sahibinin bir takım şanssızlıklara uğrayacağına, bu şanssızlıklarla çok fazla oyalanıp böyle kendine dert edineceğine işaret eder. En sonundaysa onları sevdiklerinin desteğiyle beraber aşıp rahata ereceğine, karşısına çıkacak olan düşmanları yeneceğine ve dost görünen ama onun kötülüğünü düşünen insanları fark edip hayatından çıkaracağına işaret etmektedir. Rüyada torununu emzirdiğini görmek, rüya sahibinin yaşadığı tüm sıkıntılardan, dertlerden kurtulup rahata ereceğine, iş hayatında bir terfi alıp yüksek mertebelere erişeceğine çağrışım yapar. Çevresinden göreceği ilgi ve destekle en kötü durumlardan bile kurtulacağına, kötü olduğunu düşündüğü bir sağlık durumu varsa görünenin aksine çok sağlıklı olduğuna işaret eder.
Rüyada torununu emzirdiğini görmek aynı zamanda rüya sahibinin temiz kalpli, yardımsever, iyi niyetli bir insan olduğuna çağrışım yapmaktadır. Rüyada torun sevmek, rüya sahibinin çevresi tarafından çok sevilen, sayılan, değer verilen birisi olduğuna, hayatı boyunca karşılaşacağı zorlukları sevdiklerinin desteğiyle birlikte kolaylıkla aşacağına, mutlu ve huzurlu bir hayat yaşayacağına işaret eder. Aynı zamanda rüyayı gören kişinin zorda olanlara yardım edip hayır işlerinde bulunacağına, hayır duaları toplayacağına delalet eder. Rüyada torununun yürüdüğünü görmek, rüya sahibinin çevresini ve kendisini çok şaşırtacak bir takım olaylara tanık olacağına, onu çok mutlu edecek haberler alacağı anlamına gelmektedir. Bu rüya iş hayatına yorumlanacak olursa kariyerinde terfi alıp yüksek mertebelere ulaşmak, ondan sonra eline yüksek miktarda para geçmesi ve bolluk bereketi hayatına çekmesi anlamında kardeşlerim tabir edilir. Diyor ki rüyamda torunumun hasta olduğunu gördüm. Torununun hasta olduğunu görmek, rüya sahibinin kalan hayatının mutlu ve huzurlu geçeceğine, karşılaşacağı zorlukları isyan etmeden sağlıklı bir şekilde düşünerek ondan sonra kolaylıkla atlatabileceği anlamına gelir. Kariyerinde yükselip yüksek kazançlar elde edeceği anlamına da gelmektedir. Rüyada torununu ağlarken görmek, rüya sahibinin bu zamana kadar yaşadığı stres ve sıkıntılarından kısa bir süre içinde uzaklaşıp kurtulacağı anlamına gelir. Bilinçli bir şekilde hayatında giden aksilikleri fark edip hayatına yeni bir yön vereceğine, çevresindeki yakınlarıyla bağları sıklaştırıp kaynaşacağı anlamına gelmektedir. Rüyada torununu öpmek, rüya sahibinin ihtiyaç sahiplerine kendi imkanınca yardımda bulunacağına, onlara yaptığı yardımlar sonucunda hayır duaları toplayacağına delalet eder. Kimi tabircilere göre eline hiç beklemediği bir yerden yüklü bir miktar para geçeceğine ve hayatı boyunca hiç görmediği kadar bolluk ve bereketi hayatına çekeceğine işaret eder. Diyor ki rüyamda torunumun öldüğünü gördüm.
Rüyada torununu ölmüş görmek, rüya sahibinin eğer bir çocuğu varsa onun hayırlı bir evlat olacağına, eğer evladı yoksa gelecekteki çocuğunun çok hayırlı ve iyi bir insan olacağı anlamına gelir. Bir de bu rüyayı böyle çalışma hayatıyla, yani iş hayatıyla alakalı da yorumlayabiliriz. Yani bu rüyanın iş hayatıyla alakalı tabirinde ise sahip olduğu işi severek yaptığına ve sıkı çalışmasıyla maddi ve manevi güce ulaşacağına delalet eder. Aynı zamanda hayatında hayırlı değişikliklerin olacağına ve bu hayatındaki değişimlerle beraber daha mutlu ve huzurlu bir yaşama sahip olacağına da işaret eder. Değerli kardeşlerim, rüyada torununu emzirdiğini görmek, rüya sahibinin sevinçli ve güzel haberler alacağını sembolize eder. Onu çok mutlu edecek olaylar yaşayacağı anlamına gelir. Ayrıca e, uzun zamandır hayalini kurduğu isteklerinin gerçekleşmek üzere olduğuna, yakın bir zamanda bu hayallerinin gerçekleşeceğine dair işaretlerle karşılaşacağı anlamına gelmektedir. Rüyada torununu dövmek. Rüyada torununu dövmek, rüya sahibinin yaşadığı dert ve sıkıntılara çözüm bulacağına, işlerinin yoluna gireceğine, kariyerinde terfi alarak yüksek mertebelere ulaşacağı anlamına gelir. Kazancının artıp bolluk bereketi hayatına alacağına ve dargın olduğu bir yakınıyla kısa zaman içinde barışacağı anlamına da gelmektedir sevgili kardeşlerim. Allah-u Teala hayra çıkarsın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.